Araçtayız, bir yolculuk söz konusu. Deniz Murat Deniz'i de denize sokacak. Ay ne kadar çok denizli bir cümle oldu.
İyice boştur. Hani kimse yoktur diye düşünüyoruz.
Ama şu an çünkü düşündüğümüzden de kalabalıkmış gibi bir durum var yani.
Evet, bayağı kalabalık. Zaten adı gizli plaj.
Kan durmadığı için hastaneye gitmek zorunda kaldılar.
Tabak çanak her şeyi unutmuşuz. Ne kadar daha gidecekmişiz. Şöyle şey yapayım, ortalama 600 metre, 600 metre sonra varıyoruz. Şöyle bir <laughs> şey var. Şimdi bunu buna takıp benim oğlum. Oo, çok çok. Bir tanem benim babam, tamam hadi. Biraz uzak durayım, alışacaksın. Ben olduğumu anlayacaksın. Nasıl olsa sakallar çıkacak. Şimdi beni babalar anlar.
Çok pardon.
Anneler de böyle bakacak şimdi Filiz gibi <laughs> arkadan. Evet, yeni videomuza hoş geldiniz dostlar. Sakarya'dan hepinize merhaba.
Evet, araçtayız. Bir yolculuk söz konusu. Çok uzaklara gitmiyoruz, buralardayız. Ama çok uzun zamandır hiç denize gitmemiştik. Bugün artık şeytanın bacağını kırıyoruz mu diyelim ya, kaç sene oldu. <laughs>
Ya şöyle düşündük, şimdi bugün Arife olduğu için zaten boştur. Bir de sabah yağmur yağdı. İyice boştur. Hani kimse yoktur diye düşünüyoruz.
Ama şu an aslında çok sıcak değil mi?
Şu an çok sıcak.
Sabah yağmur vardı ama.
Zaten kanter içindeyim gene, bilmiyorum kameradan gözüküyor mu, ne kadar gözüküyor. Bir dedik şansımızı deneyelim. Karasu'ya yakınız. Karasu'daki halk plajlarından bir tanesine doğru yola çıktık.
Evet, çok da hızlı bir karar aldık değil mi? Böyle hemen yine hızlı bizim o pikniklerde falan da yaptığımız gibi çok hızlı bir hazırlandık, toparlandık ve yola çıktık.
<laughs>
Mia çok heyecanlı. Balinaları görecek miyim? <laughs>
Ya şey var şimdi, çok uzun süredir arabasız olduğumuz için arabalıymış gibi düşünemiyoruz aslında. Böyle diyorduk ya Karasu'da denize mi gitsek, şöyle mi olsa böyle mi olsa. Sabah birden ya dedik arabamız var. Yağmur da yağdı. Sonraki hava da güzel. Akşama doğru da hava güneş açıyor, güzel. Bir de Arife bomboştur. O zaman dedik atlayalım arabaya, hadi gidelim ve turumuz başladı.
Evet dostlar, boş bir yer bulmak için böyle kimsenin girmediği gitmediği yerlere gitmeye çalışıyoruz.
Çünkü düşündüğümüzden de kalabalıkmış gibi bir durum var yani.
Evet, bayağı kalabalık.
Gerçekten şu ana kadar geçtiğimiz yerler bayağı bir kalabalıktı.
Şu an korkuyorum gittiğimiz <laughs> yerde nasıl bir kalabalık göreceğim diye.
Vallahi.
Çünkü normal plajlar değil mi?
Evet.
Yer yok yani.
Ve yani buraya kadar gelirken çok kamp alanı da gördük. Kamp alanları da tamamen dolu. Aha, karşıdan bir araç geldi.
Aynen.
Kaldık şu anda.
Geliyordur. Şunu tutsana. Hiçbir yol vereyim vesaire de yok. Hadi geç bakalım, yandan geçebilecek misin?
Evet. Devam ediyor.
Evet, böyle dar alanda kısa paslaşmalar dostlar. Bakalım, boş bir yere gidiyoruz sanki yani yol bile yok yani.
Evet ya. Bayağı orman içinden bir yol şu an gittiğimiz. Yol şu an bozuk olduğu için böyle çok sarsılıyor aslında elim. Bilmiyorum ne kadar stabilize edebiliyor kamera ama.
Böyle ne kadar daha gidecekmişiz? Şöyle şey yapayım, ortalama 600 metre, 600 metre sonra varıyoruz.
600 metre, hadi bakalım. Evet, sanki araç falan çok görmedik. İnşallah şeyde yoktur çok fazla.
Boştur. Zaten adı gizli plaj.
Öyle mi?
<laughs> Gerçekten.
Gerçekten mi?
Şimdi şuradan deniz gözükmeye başladı.
Ah evet. Deniz gözüktü.
Saklı plaj. Saklı, gizli mi saklı mı öyle bir şey.
Gizli saklı bir şey diyorsun. Tamam, okey. Bu da esneyen bir Murat Deniz. Murat Deniz. Anne. Annem. Tweety. Sarışın. Sarışın bebek. Hı? Mia. Merhaba.
Burası herhalde.
Ve geldik galiba. Evet, burası.
Hı? Biraz daha ilerisini veriyor bana ama burası da sahil.
Burası.
Belki daha ileride daha şey vardır da oradan araba geçer mi?
İleriden mi? Ana, burada insek çıkabilir miyiz? Deminki araba çıkmış ama.
Evet, o yüzden bence burası iyi. <laughs> Bir koy da var. Evet dostlar. Öyle saklı bir cennet bulduk. Yani kimse yok, hemen hemen bir aile daha var yanımızda. <laughs> Şöyle bizimkileri kurdum oraya, denizin yanına.
Kayıtta mısın?
Kayıttayım. Oh. Güzel, sessiz, sakin bir yer. Oh. Değil mi aşkım? Deniz gördük ya sonunda.
Evet aynen. Bir az önce ayağım soktum, bir daha dur.
<laughs>
Sen de gör. En azından ayağımı suya sokmamıştık demeyiz artık. Şu an çok tehlikeli işler.
Evet, dikkat etmeliyiz. Sen Mia'nın terliği çıkmasın zaten ayağından.
Çöpümüz nerede? Evet. Şunlar zaten batar. Çöpler de batar.
Mia'mız oynamaya başladı. Mia, denize girelim mi? Evet. Evet, şimdi gireceğiz denize. Öncelikle bize sıcak su gerekiyor. Ben evde biraz odun hazırlamıştım, kesmiştim. Şöyle ufak ufak. Zaten suyumu koydum. Tamam. Alev aldı dostlar. Evet dostlar, biz tabak çanak her şeyi unutmuşuz. Hop. Filiz ölçü kaşığıyla Murat Deniz'e mama yedirmeye çalışıyor. <laughs> Ama Murat Deniz istediği hızda yiyemediği için.
Ve sapıyla yiyor yani.
<laughs> Tamam oğlum, tamam. Oğlum hayat sana limon veriyorsa limonata yapacaksın.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Mevcut imkanlar şu an böyle. Ah.
Heh. Gel bakalım Mia. Kaldır kolları iyice. Geçir içinden. Ha, Mia'nın simidi. Tut onu belinde. Şimdi denize gireceğiz, tamam mı?
Geçme oraya, bu tarafa gel. Çarparsın, kafanı vurursun oraya bak. Kafanı vurursun oraya.
Ha. Gel bakalım. O seni kaldıracak, korkma.
Yüzüyor benim kızım. Aferin kızıma.
Aferin Mia ya. Aferin sana.
Aferin Mia'ya. Hiç de korkmuyor, hemen kaldırdı ayaklarını.
Maşallah, çevirsene bana.
Maşallah.
Deniz bana doğru çevir.
Ha?
Mia.
Yüzüyor benim aşkım. <laughs> Mia yüzüyor.
Ya yerim seni.
<laughs> Mia. Vay canına. Hadi yüz bakalım. Geç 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 geç.
Geçiyorum.
<laughs> Hiç korkmuyor da ya maşallah. <laughs> Bir tanem benim. Dostlar şimdi ben sıkmıyorum yüzme öğreteceğim diye. Kız ilk defa denize girdi. İlk defa böyle suya giriyor kendi bilinçliyken. Vallahi hiç korkmaması beni çok sevindirdi. Ben kızıma çok güzel yüzmeler öğreteceğim ileride.
Bakıyorum.
Gel bakalım. <laughs>
Tam simiti.
Can simidi. Evet, simit de adı, şişme simit.
Geçiyorum.
Evet, yüzüyorsun aşkım.
Bak arkadaşlar gidiyorum.
<laughs> Evet.
Yine de gidiyorum.
Deniz Murat Deniz'i denize sokacak. Ay ne kadar çok denizli bir cümle oldu. <laughs> Murat Deniz. Deniz çok güç. <laughs>
Ya bak deniz kabukları. Bak burada. Arkadaşlar bak bak.
Ver bakalım ellere. Vur bakalım ayakları.
Aa, korktu babası.
Yat suyun üstüne. Kaldır ayakları suyun üstüne. Kaldır ayakları.
Senin adın Deniz ya. Sen niye korkuyorsun? Tombi kim?
Kaldır ayakları suyun üstüne.
Aşkım benim.
Göbüşümüz. Şu göbüş kayıtlara bir geçsin.
Neyse ki ıslandı.
Haydi.
Şöyle bir şey vardı. Sizin için onu deneyeceğim. Su pek burada duru değil beklediğim kadar. Ama şu eski bir GoPro vardı. Böyle bunun su kabı da var. Suya girebilmesi için. Bir de şöyle bir <laughs> şey var. Şimdi bunu buna takıp böyle dostlar bir deneyeceğim bakalım nasıl görüntüler elde edeceğiz. Niye? Nasıl olmuşum?
Hiçbir şey gözükmüyor. <laughs> Ne yazık ki dostlar, <laughs> deniz o kadar temiz değil. Ya da şey de oluyor. Biz kötü gününe denk gelmiş de olabiliriz.
Bazen
Yani tabii kum da kalkıyor. Su genel anlamıyla temiz ama su altı bulanık, öyle bir şey bakılabilecek gibi değil burada. <laughs> Murat denizimizde çarptı deniz havası. <laughs> Şaşılaşa şaşılaşa uyuyor böyle. <laughs> Şimdi her şeyimizi unuttuk Filiz Hanım. Nasıl yiyeceğiz, ne yiyeceğiz? Acıktım ben artık.
tabak çatal yok ya, yemeklerimiz var.
Tabak, çatal, tuz, bardak.
Tamam.
<laughs> Kapkacak yok.
Kapkacak yok işte. Bak salatamız var. Biraz şeyle, ölçü kaşığıyla yiyeceksin ama var. Sonra yaprak sarma var. Sonra ne var? Tatlı var. Elimizde yeriz, yapacak bir şey yok. Çatal mı vardı eskiden?
Hadi bakalım.
Deniz bunu gösterdin de.
Yok. <laughs>
Dondurma kabında
Olmazsa olmaz.
tabii ki sarma. <laughs> Olmazsa olmaz. <laughs> Hem de Ege usulü zeytinyağlı.
Baba beni tut. Beni tut.
Baba ben tutuyorum.
Baba tuttum.
Baba tut.
<laughs> Baba tutsun, gel aşkım. Ben de geliyorum sana, hadi. Tamam bak ben seni şöyle tutayım. Yüz bakalım. Aferin ya. Hadi elleri. Eller nasıl yapıyorduk elleri? Kurbağa gibi. Çırp ayakları da. Evet. Mia ne güzel yüzüyor ya. Oba. <laughs> Heh. Çok üşüdün ama çıkalım mı artık?
Haydi.
Ne zaman çıkacağız? Ha? Titriyor, mosmor oldu dudaklar, çıkmak istemiyor.
Evet ya.
Oho.
Bir bakayım.
Bas bakalım yere.
Aa, dudaklar mosmor olmuş. Bir bakayım Mia'cığım sana.
<laughs>
Can simidi diyor sana sarılıp. Ay.
Ay aşkım benim.
Canım kızım.
Oh. Ha, Mia ne güzel yüzüyor ya. Şu ayaklara bak.
Aferin ya.
<laughs> Bu arada Filiz, koyu kapatmama ne diyorsun?
Çok çok teşekkür ederim.
<laughs> Dostlar, şöyle bakın, şu arkada gözüküyor mu?
Çok centilmen ve kibarsın.
Orada sahiller, halk plajları falan. O kadar kalabalık ki, o kadar fulldü ki yani.
Full.
Gibi oturacak yer bulamadık. İlk başta böyle moralimiz bozuldu. Sonra tabii interneti güzel kullanabildiğim için, değil mi, burada kendime bir artı ufak bir araştırmayla dostlar burayı bulduk. Şöyle size bir daha bir göstermek istiyorum. Bakın bu koy şöyle başlıyor. Böyle. <laughs> Böyle. Bir de şemsiye falan getirmeyi unutmuşuz. Şurası da bizim işte eşyaları kurduğumuz yer. Bakın Murat Deniz uyuyor burada. Gölgede kaldı. Vallahi çok güzel oldu ya.
Beğendik.
<laughs> Bak bunu parayla kimse bulamaz.
Vallahi çok güzel. Fakat şöyle bir şey yaşadık. Burada beraber oturduğumuz ailelerden bir tanesinde denize cam olduğu için ayağı kesilmiş.
Çok kırık şişe vesaire var dostlar.
Evet ve kan durmadığı için hastaneye gitmek zorunda kaldılar. O yüzden biz böyle terliklerimizi çıkartmadan.
Evet, terliklerimiz ayağımızda, bakın dostlar. Şuradaki oturanlar o aileydi. İşte şurada da bizdik. Sadece ikimiz vardık. Efendim oğlum. Efendim Murat Deniz. <laughs> Aha. Omzuma vuruyor ya yalnız, omzum acıyor ama.
Yandın sen bayağı çünkü.
Ben yandım, bayağı yandım <laughs> yani.
Tişörtün izi çıkmış üstünde.
Of. Hadi hadi hadi. Ay.
Sana çok iyi krem sürdüm. Sen acımıyorsundur herhalde Murat Deniz.
Murat Deniz. Mia'mız uyuyor. O <laughs> yorgunluktan bayıldı.
Çok yoruldu evet.
Yoruldu bayağı ama gerçekten. Ah.
Cici baba cici. Annecik baba cici. Of ben de yoruldum ya.
Ah. Ben de üstümde filler tepişmiş gibi yemin ediyorum.
Ay.
Ay.
Annem. Ama sıkılma.
En son şey yorucu oluyor dostlar. Şimdi beni babalar anlar.
Çok pardon.
Anneler de böyle bakacak şimdi Filiz gibi <laughs> arkadan. Biz bir şey yapmıyor muyuz der gibi. Arabayla o oturduğumuz yer arasında herhalde bir 6 tur gittim geldim, eşyaları tekrar getir götür vesaire. Oraya bırakırken ayrı, toplarken ayrı. Vallahi yorulmuşum. Güneş de yordu. Şu an
Yorar. Yapar.
şöyle tek istediğim şöyle güzel ılık, hatta soğuk, ılık da değil, soğuk bir duş alıp böyle dinlenmeye çekilmek ama tabii yarın bu videoyu yayınlamamız lazım.
Dinlenme moduna geçmek. Evet.
Babalar dinlenemez.
<laughs> Ay, ay neredeyse ağlayacağım.
<laughs>
Aa.
Anneler ağlamaz aşkım, gaddar olur.
Aa.
<laughs>
Ay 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 kurban olurum annem.
Ay vallahi. Ah, şöyle bir gerineyim.
Ne güzel.
Gidiyoruz ama yollar çok güzel. Şöyle yanlamasına size bir gözükürse. Böyle yemyeşil çayır çimen gidiyoruz dostlar.
Çayır çimen geze geze.
Evet, Filiz'den bir sonraki şarkı Çayır Çimen o zaman.
<laughs> Çayır çimen geze geze.
Benim başıma biraz güneş de geçmiş olabilir ha.
Oy, oy. Çayır çimen geze geze.
Tabii sıcak basıyor alnım.
Baba.
Ay.
Çağır babayı baba.
Baba.
Geldi.
<laughs>
Gel, onu söyleyebiliyorsun. Geldi. Gel.
Gel.
Gel baba.
Hadi o zaman evde görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz.
Murat Deniz doğduğundan beri herhalde beni ilk defa bu kadar sakalsız <laughs> görecek. Bir bayram tıraşı olmak istedim. Gelsin bakalım. Mia çok ağlamıştı daha önce. Murat Deniz. Ah.
Baba.
Babam. Aşkım. Tamam. Benim aşkım.
Baba.
Benim bir tanem. Baba nasıl çekiyor elini?
Elini çekiyor.
<laughs> Bir tanem.
Baba.
Canımın içi. Tanımadın mı babayı?
Baba.
Babam. Ah.
Hayır sen.
<laughs> Aşkım şimdi senle mi yaşayacağız bunu ama? Benim oğlum. Oo, çok içi bir tanem benim babam.
Oy.
Tamam hadi. Biraz uzak durayım, alışacaksın. Ben olduğumu anlayacaksın. Nasıl olsa sakallar çıkacak.
Oy tamam.
<laughs> Babam.
Baba. Baba gel baba. Gel baba.
<laughs>
Tamam babası. Oo. <laughs> Yine dizildik. <laughs>
Murat Deniz beni böyle yabancı biri gibi şu an göz hapsine aldı, bırakmıyor.
Kadını.
Tamam aşkım oraya bak.
Aşkım benim babam, baban.
Baba. Baba.
Babam.
Ne baba?
Tamam.
Beach
2-3 gün içinde
Ne baba?
baba.
tanıyacaktır. Hatırlıyorsunuz bir Mia da bir defa tanımamıştı öyle bir.
<laughs> Evet.
Tam Murat Deniz kadardır. Biraz daha büyüktü.
Yok büyüktü canım. 1,5 yaş falan.
Hatta biraz daha büyüktü, evet.
1,5 yaş falan ya.
Tanımamıştı. Tabii şimdi hepimiz böyle giyindik, süslendik.
Evet.
<laughs> Niye?
Niye?
Bir bayramlaşmak istedik.
Çünkü evet.
Can bağlarımızla dedik bir bayramlaşalım. Çünkü bu video bayramın ilk günü yayınlanmış olacak.
Evet.
Bugün de Arife, yani yarın yayınlanmış olacak.
Yani ya. Evet ya.
Herkesin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimizle kutluyoruz.
Evet.
Bu tüm İslam alemine, ülkemize, milletimize inşallah hayırlara vesile olsun. Güzel şeyler getirsin, güzel şeyler yaşatsın, bize güzel şeyler anlatsın, değil mi?
Evet.
Bayramı hissedelim. O bayramın ruhunu yaşayalım dostlar.
Evet, bayramınız mübarek olsun. Allah ibadetlerinizi kabul etsin inşallah. Hepimizin ibadetleri kabul olsun, makbul olsun diliyorum. İyi bayramlar dileyelim herkese. Sen de iyi bayramlar dilemek ister misin?
Bayanlar.
İyi bayramlar da bakalım.
Bayanlar.
Ama iyi bayramlar demen lazım.
Bayanlar.
Sadece bayramlar olmaz. İyi bayramlar.
İyi bayanlar.
Evet dostlar, bugünlük bizden bu kadar.
Evet, yorucu bir gün bitti.
Bayağı yorulduk.
Evet, bayağı keyifli ve yorucu bir günü bugün böylelikle bitirmiş olduk.
Ya yaşlanıyoruz artık herhalde.
Yarın da bayram.
Yani yaşlar ilerliyor. Gerçekten iki çocuk peşinde koşmak çok zor. Mia denizi çok sevdi özellikle ve çıkmak istemedi.
Evet ya, hiç beklemiyordum.
Hiç yani güzel oldu.
<laughs> Bu kadarını beklemiyorduk.
Şu var, inşallah çok yakında Mia'nın yüzme dersleri başlayacak. Değil mi? Öyle planlarımız var.
Evet, inşallah.
Çünkü çok güzel bir yüzücü geliyor gibi duruyor. Sudan hiç korkmayan, ilk girişinde bile. Daha önceden sadece benim kucağımda girmişti değil mi? O kadar. Yani 6 aylıktı kucağımda.
6 aylık Deniz. <laughs> Evet, büyük evet.
Aynı Murat Deniz gibi bugün girdiği gibi girmişti.
Murat Deniz kadarken belki.
Ama bugün direkt bu prenses atladı ve simidiyle de olsa yüzmeye başladı. İşte korkmadı, aferin ona.
Evet, yani yorgunluktan neredeyse bayılacak, hala çıkmak istemiyorum.
Hala girmek istiyordu. Ve son olarak kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız çok seviniriz diyelim.
Bye bye.
Ben de videomuzu beğenip yorum yaparsanız çok memnun olurum.
O zaman diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.